Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benimle hazırlan okul çekiyorum. Ben okulumun son haftalarındayım ama olsun yine de çekeceğim. <laughs> Şimdi burada uyuyorum. Birazdan uyanacağım. 2 saat videonun yarısı uyumakla geçiyor. Ondan sonra uyanacağım. <clears throat> Biraz hastayım, kusura bakmayın. Şimdi uyanıyorum burada. O şekilde yani. Böyle bir şeyler işte. Şimdi biraz sessiz dinleyeceksiniz. Şu an burada mallaşıyorum. Mükemmel bir şekilde. Videoyu elime alıyorum. Şimdi videoyu kapatacağım. Sonra banyoya gideceğim. Yüzümü yıkayacağım ayılmak için. Tabii ki arkadaşlar burada başörtülü uyumuyorum da. Neyse boş verin siz. Gene de başörtülü uyumuş bir şey yapın.
Hepinize günaydın arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benimle hazırlan okula gidişimi çekeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim, ben hazırlanalım. Şu an aşırı yorgunum, gerçekten çok uykum var yani. Saat bu arada 8 kaç? 8:20 geçiyor. Bir de hazırlanalım. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Arkadaşlar şimdi yüzümü yıkadım. Tamam, şimdi dişlerimizi fırçalayalım. Bugün ne giyeceğim? Bir pantolon giyeceğim. Ya kot pantolon giyeceğim ya da siyah pantolon giyeceğim. Üstüne içlik ya da body giyeceğim. Onun üstüne de, body'min üstüne de arkadaşlar kolej ceketi giyeceğim. Abimin kolej ceketini.
Aha, bayağı. Evet, şimdi iş yerimde bitti. Yüzüme her zaman kullandığım şu Arkonem krem var. Bunu kullanacağım. Bunu suratıma süreceğim. Nemlendirici için yani. Böyle dağıtıyorum, süreceğim şimdi. Kısa şurada. Biraz sessizim çünkü aile bireylerimin hepsi uyuyor. Onun için hepsi de uyuduğu için kirpiğim düştü ama alamıyorum. Şimdi bunu sürdüm. Bakın öbürü de burada, öbürünü şu an sürmeyeceğim. Tamam, hadi şimdi gidelim.
Şimdi arkadaşlar şöyle yatağımı düzelttim. Yatağım biraz dağılmış. Şimdiki yaptım, topladım. Bir işim var, onu halledeceğim. Şimdi şu kremi süreceğim. Bu krem sivilceye yani iyi geliyor. Onun için önerebilirim size de.
Sıfır toleransa tek dozuma yüreğim olmadı yapamam bir daha. Kısası kısa saçlıdır. Yine son sesi say. Kısası kısa da değildir son. Kısası kısa saçlı.
Böyle oldu. Şimdi buna sürdük. Şimdi yüzümde kremledim. Kıyafetlerime baktım. Tam giyecek bir şey bulamadım. Onun için öbür dolabıma gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi dolabımdan aldım geldim. Çünkü burada çekmem sebep buranın işi çok güzel. Şimdi şu patiyi giyeceğim. Şöyle bir patim var. Bu çok güzel, bunu giyeceğim.
Şu pantolonumu giyeceğim. Bir de şöyle çok güzel bir kolej ceketim var. Oversize. Bunu giyeceğim. Başörtümü, ayakkabımı da seçip geliyorum. Arkadaşlar şimdi başörtümü şunu yapacağım. Böyle pembeli falan. Çiçekler falan. Çok hoşuma gitti. Ayakkabıda iki seçenek arasında kaldım. Bir bu Nike'lar. Diğeri de beyaz Nike'larım. Ama arkadaşlar sanırım bunlar kazanacak. Çünkü bunları dün aldım ve eşarbımdaki pembelerle aynı ton. Bence mükemmel olur. Tamam, ben gidip geliyorum. Ya bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın şimdi. Evet, kombinim böyle oldu. Bence güzel oldu ya, idare etmez değilim. Gayet güzel oldu. Şimdi ayakkabılarımı tabii ki çıkarken giyeceğim. Çantam hazır. Şimdi gidelim kurabiyemi alalım.
Arkadaşlar şimdi ben dün kurabiye yaptım. Bugün okulda işte herkes bir şey yapıp getirecek. Beden dersinde böyle piknik tarzı bir şey yapacağız. Onun için ben de kurabiye yaptım. Şu canım meşhur kurabiyeden yaptım. Brownie kurabiyem var, onları getirelim. Kurabiyemi aldım. Çatalımı falan koyacağım. Çatalımı, tabağımı. Tabak şu yeşil tabağımı alacağım. Şu kaşığımı, şu çatalımı da aldım.
Evet arkadaşlar şimdi çıkıyorum okul yoluna.
Giyindik, gidelim. Evet arkadaşlar şimdi çıkıyorum. Çıktım da hatta yürüyerek gidiyorum şimdi okula. Burada kekim var. Şimdi okula gideceğim. Okula giderken ne kadar çekeceğim. Sonra telefonu kapatacağım. Hava çok soğuk ya. Kule ceketi dondurdu beni. Keşke mont da giyseydim. Her neyse gidiyoruz şimdi.
Gidiyorum. Hadi bakalım hayırlısı. Böyleyim yani. Çok soğuk, burnum dondu. Kızaracağım. Kızarmam inşallah. Ay çok soğuk. Başımı düzeltmeden olmaz. Başımı düzeltmeden hiç olur mu? Olmaz. Şimdi karşıya geçiyorum. Gözüm yaşardı, görüyor musunuz? <laughs> O kadar bir soğuk var işte. Gidiyoruz. Uf, çok soğuk. Arkadaşlar tekrardan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Size çok videoyu kapatmam gerekiyor çünkü okula vardım. Görüşürüz.